Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. <clears throat> Dünkü dersimizde bir ibare vardı bu Varaka bin Nevfel'in şiirlerinde. Ve le Süleyman iz tecri riyahu lehu vel insu vel cinu fîmâ beynaha beridu demiş. Bazen burudun diyorlar, bazen yeridu diyorlar. Mesela ben Varaka bin Nevfel'in divanına baktım. Onun divanı da şurada. Aynı ibareler. Bak burada farklı bir şey var, ibare var. Ve la Süleymana izdana şu'ub lehu el cin vel insu tecri beynaha el burudu. Evet. Diyor Süleyman'a da dünya kalmadı. O Süleyman ki bütün insanlar ve cinler mesela kabileler ona boyun eğiyordu. Lehu li Süleyman. İnsanlar ve cinler de fîmâ beynaha fîmâ beyne şu'ubi el burudu. O kabileler arasında ne yapıyordu? Elçilik görevi yapıyordu. Hani Hazreti Süleyman'ın elçilik görevini yapıyorlar. Bu ibare daha güzel. Evet. Ama burada bizim ibarede istecri riyahu lehu, Süleyman'a da kalmadı. Yani dünya onun için rüzgarlar, hani Kur'an'da da geçiyor, rüzgarlar onun emrine verilmişti. Vel ins vel cinnu fîmâ beynaha, o zaman bu ha zamirini mecbur riyaha döndüreceğiz. O zaman şöyle, insanlar ve cinler o rüzgarlar içinde gidip geliyorlardı. Hani elçilik görevi yapıyorlardı. Demek rüzgarlar onları alıp götürüyordu. Hazreti Süleyman'ın tebliğatını ne yapıyorlardı? Kabilelere ulaştırıyorlardı diye mana yapabiliriz. Faslun. İza sebete ma zekernahu diyor, bizim zikrettiklerimiz bu ölüm hakkında, ölümün fazileti ve ölüm için hazırlanmak hakkında zikrettiğimiz sabit olunca fe'lem diyor, sen bil ki enne zikrel mevti yurisu istiş'arel inzi'aci an hazihi daril faniyeti. Ölümü anmak bu fani dünyadan rahatsızlık duymak hissini verir. Demek ki insan ölümü hatırladığı anda bu fani dünyadan böyle haz almadığı duygusu hissini ne yapar? İnsana varis kılar, yani verir manasında. Bir de neyi varis kılar? Ve teveccuhe. Bu istişar üzerine atıf yapıyoruz. Yani yurisu teveccuhe fi kulli lahzatin ilel ahiretil bakiyeti. Yani Hayatın her anında ebedi olan ahiret yurduna yönelmesi ne yapar? Sağlar. Yani ölümü hatırlamak. Sümme innel insana la yenfaku an haletey diqin ve sa'atin. Diyor sonra diyor insanoğlu iki durumdan hali değildir, munfek değildir. Yani bundan hali olamaz. Nedir o? Sıkıntı ve genişlik. Nimet ve mihnet. Yani demek nimet ve musibet. Yani demek ki insanoğlu ya dünyada güzel bir hayat içindedir ya da sıkıntı ve zorluk, hastalık içindedir. Ve in kâne fî hâli dîkin ve mihnetin, eğer insan zor ve sıkıntılı bir durumda ise ve zikrül mevti yusehhilu aleyhi ba'de ma huve fihi diyor, ölümü hatırlamak insanın bulunduğu durumun bazı şeylerini, yani bazı haletlerini ne yapar? Ona kolaylaştırır. Ma huve fihi, yani insanın bulunduğu durumun hepsinde değil de belki bazı ona bir teselli olabilir diyor. Kolaylaştırır. Ve innehu la yedumu. Diyor ki ya bu sıkıntı devam etmez. Vel mevtu as'abu minhu diyor. Ölüm bundan daha yani daha zordur. Yani bu içinde bulunduğun durumdan ölüm daha zordur diye ona ne yapar? Böyle bir teselli verir. Demek ölümü anmak insan bir zor durumdaysa ona kolay gelir. Ya der ki ya ben bu içinde bulunduğum sıkıntılı durum devam etmez. Ölüm bundan daha şiddetlidir, daha zordur. Fe in kana fi hali diqin ve mihnetin fe zikrul mevti. Ve in ama fe in kana fi hali ni'metin ve sa'atin, ama diyor insan nimet ve bolluk içindeyse fe zikrul mevti, düşün adam zengin, nimetler içinde yaşıyor ama ölümü hatırlamak onun için ne olur? Yemna'u, engeller, minel igtirari biha, bu nimetlerle aldanmayı ne yapar? Engeller. Yani demek ki der ki ya ben her ne kadar bu nimetler içinde isem de ölüm var. Ben bundan aldanmamam gerekir. Ve sukune ilaha, yani yemna'u sukune ilaha, ve dünya ile huzur bulmayı engeller. Liqat'ihi anha, çünkü diyecek ki ölüm bu ne yapar? Bu nimetleri keser. Kestiği için onunla ne yapmaz? Huzur bulmaz. Ve lekad ahsene men kal uzkuril mevte hadimel lezzat. O mevki, o ölümü hatırla, o ölüm ki ondan bedel hadimel lezzat. Lezzetleri gideren ölümü hatırla. Ve tecehhez, hazırlık yap. Limasra'in sevfe yeti. Gelecek olan ölüm için de bu mesela ölüm manasında hazırlık yap.
Ve kal ahar. Vezkuril mevte tecidhu rahaten. Diyor sen ölümü hatırla, sen o ölümü hatırlamada bir rahatlık bulacaksın. Dünya sıkıntılar sana kolay gelecek. Fi bu izkar demiş, iddikar olacak. Diğer nüshaya ben baktım. Ben de şey nüshası da var böyle mahtut. Nereden çıkaralım? Ha şurada. Bak şurada ibare. Vezkuril mevte tecid rahaten. Burada hayı silmişler. Herhalde ha, yani ha olsa da o zikre döndürürüz. Yani o ölüm anmada sen rahatı bulursun. Ama tecriden sen rahatlığı bulursun. O da olabilir. Fiddikar, bak burada hem de şeddelemiş. Fiddikaril mevti taksirul emel. Yani ölümü hatırlamada uzun emeli kısaltmak vardır. Yani insan ölümü hatırlarsa dünyada ne yapmaz? Uzun emel peşinde koşmaz. Demek ki fiddikaril mevti taksirul emeli. O mahtut nüshada şu ha yoktur. Olsa da sıkıntı olmaz. Mana yapılır yani. وَاجْمَعَتِ الْاُمَّةُ عَلَى اَنَّ الْمَوْتَ لَيْسَ لَهُ سِنٌ مَعْلُومٌ diyor Ümmeti Muhammed bunun üzerinde icma yapmışlardır. Ne üzerinde? Ölümün diyor belli bir yaşı yok. Yani ölüm her an gelebilir. وَلَا زَمَانٌ مَعْلُومٌ, malum bir zaman yoktur. وَلَا مَرَدٌ مَعْلُومٌ, malum bir hastalığı yoktur. Yani illaki şu hastalık olacak, ölüm gelecek yok. Her hastalıkta ölüm gelebilir. Ve zalike, niçin böyle icma etmişler? لِيَكُونَ الْمَرْءُ عَلَى اُهْبَةِ مِنْ zalike. Uhbet yani hazırlıklı olsun yani. Yani bu ölüme karşı kişi hazırlıklı olsun. Müstaiden lizalike, bu da atıf tefsirdir. Yani buna gene müstaid yani hazırlıklı olsun manasında. Aslında uhbet böyle savaşta giyilen teçhizat var ya, işte ona uhbet deniliyor. Yani tedbirini alsın, tedbirli olsun ve buna hazırlıklı olsun. Ve kana ba'du salihin yunadi billeyli ala suril medineti diyor, bazı salihler o şehrin surlarına çıkıp geceleyin şöyle nida ederlermiş. Er-rahil, er-rahil. Yolculuk, yani yolculuk var, yani ahirete yolculuk var.
Hazırlıklı olun. Felema tufiye diyor, bu salih insan vefat ettiği zaman fakada savtehu emiru tilkel medineti. O şehrin emiri onun sesini artık duymadı. Yani ya bu adam önceden rahil rahil diyor. Şimdi bu sesi kesildi. Fesale anhu dedi, ya bu niye acaba bu adam artık böyle rahil rahil diye bağırmıyor? Fakile lehu inne kad mate. Diyor o salih olan kişi vefat etti. O yüzden sesi de kesildi. Fakale o emir şöyle dedi. Ma zala yelhecu bir rahili ve zikrihi. Yelhecu söylemek. Rahil yani rahil rahil diye daima söylerdi. Onu hatırlatırdı. Hatta enaha bi babihi el cemmal. Ta diyor onun kapısına diyor cemmal yani bu deveyi süren, sevk eden kişiler onun babında ne yaptı? Bu ölümü ne yaptı? Çöktürdü manasında. Enaha çöktürmek. Fe esabehu mutayakkizen ve muteşemmiren. Diyor ölüm ona isabet etti her ne kadar böyle uyanık ve hazırlıklı olsa bile. Yani uyanık ve hazırlıklı olduğu halde ölüm ona isabet etti. Zauhbetin aynı mana gene böyle tedbirli olduğu halde lem tulhihil amal emeller de onu meşgul etmediği halde diyor ölüm gene ona isabet etti. Demek ki ölüm ona hazırlıklı olarak isabet etti. Yani ölüme hazırdı ve bu şekil öldü yani. Onu demek istiyor. Ve kâne Yezid-ur Rakaşiyyu yekulu li nefsihi. Bu Yezid Rakaşi şöyle diyordu. Veyhake ya Yezid men za yusalli anke ba'del mevt. Diyor ey Yezid ya sana yazıklar olsun diyor. Sen öldükten sonra senin namına kim namaz kılacak? Yani kimse kılamaz yani. Sen o yüzden madem öyleyse yani sen namazını vaktinde kıl. Men za yasuma anke ba'del mevt. Öldükten sonra senin yerine kim oruç tutacak? Men za yeteradda anke rabbeke. Ya bazı nüshalarda menza yurdi anke rabbeke var. Bu ta yok bazı nüshalarda. Yani kim senin ba'del mevt öldükten sonra senin yerine Rabbini razı edecek? Kimse edemez. Sümme yekul eyyühen nas ela tebkun. Ey insanlar ağlamaz mısınız? Ve tenuhune ala enfusikum baki hayatikum. Evet. Hayatınızın geri kalan bölümünde nefsinize ağlayıp sızlamaz mısınız? Nahiyenuhu ağlayıp sızlanmak, feryat figan etmek.
Menil mevtu mev'iduhu vel kabru beytuhu. Şimdi bu men mübtedadır. Şart manası vardır. Yani ölüm, yani karşılaşacağı şey, yani randevusu ölüm olan, evi kabir olan, yatağı toprak olan, arkadaşı kurtlar olan, kurtçuklar olan ki ve huve ma'haza yenteziru el fezel ekber. Bununla beraber o en büyük kıyametin kopması anını bekliyor. Keyfe yekunu halu bu. Keyfe yekunu halu bu cümle haberdir. Yani durumu böyle olan, ölüm onun randevusu, karşılaşacağı şey, evi de kabir, yatağı toprak olan, arkadaşları kurtçuklar olan ki ve huve bununla beraber ma haza muntazir bazı nuskada yentaziru el fezel ekber. İsrafil aleyhisselamın sura ikinci üfürüşünü de bekliyor. Keyfe yekunu haluhu. Onun durumu nasıl olur? Sümme yebki hatta yeskute mahşiyen aleyhi. Sonra ağladı ta bayılana kadar. Ve kâlet Teymiyyu şey'ani kata'a anni lezazeted dünya. Bazı nuskalarda lezazeten nevmi. Dünya yerine ölüm, uyku var. Diyor iki şey var ki benden diyor dünyanın lezzetlerini ya da uykunun lezzetlerini kat etti, kesti. O nedir o iki şey? Zikrul mevti ve zikrul vukufi beyne yedeyhillahi teala. Ölüm hatırlamak ve Cenab-ı Allah'ın huzurunda durup hesap verme. Bu iki şey benim dünyada zevk-ü safa içinde hayat sürmeme engel oldu diyor. Ya da uyuklamama, yani uykudan lezzet almama engel oldu bazı nuskalarda. Ve kana Ömer ibn Abdülaziz yecma'ul fukaha'a diyor Ömer ibn Abdülaziz fakihleri toplardı ve yetezâkerûnel mevte ölümü müzakere ederlerdi. Vel kıyameti kıyameti vel ahirete ahireti fe yebkûne ağlarlardı. Hatta ki enne beyne eydihim cenaze. Sanki önlerinde bir cenaze var. Yani o kadar ki üzüntüden dolayı ağlar idiler. Ve kâle Ebu Nuaym, bu Ebu Nuaym'ın Hilyetül Evliya adlı kitabı var. Güzel bir kitaptır. Kâne Sevriyyu izâ zekerel mevte la yuntefa'u bihi eyyamen. Diyor bu İmam Sevri, Süfyan es-Sevri meşhur hem alim hem de zahid alim bir zat. Diyor ölümü hatırladığı zaman günlerce ondan istifade edilmezdi yani. Yani başka bir aleme giderdi. Ve in su'il an şeyin kâle la edri la edri. Ondan bir fıkıh soru sorulduğu zaman bilmiyorum bilmiyorum. Çünkü kendinde değildi. Çünkü aklı gidiyordu yani. O kadar ki şey yapıyordu, üzülüyordu.
Ve kâle İbnu Esbat, da bu Yusuf İbni Esbat'tır. Bu İmam Kuşeyri Risalesinde bu zaten bahseder. Zükre inden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem raculun, bir Efendimiz yanında bir adam zikredildi. Ve usni aleyhi ve onu medh edildi. Yani ya Resulallah çok iyi bir adam falan dediler. Medh ettiler. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keyfe zikruhu lil mevt. Ölümü hatırlaması nasıldır? Felem yüzker zalike minhu. Diyor, o kişi hakkında ölümü hatırladığı zikredilmedi. Yani ya da felem yüzker zalike minhu. Yani diyor bu ondan hatırlanmadı yani. Yani o kişinin ölümü zikrettiği hatırlanmadı yani. Duymadılar yani. Fakat ma huve kema tekulun. O sizin dediğiniz gibi değildir. Yani demek ki ölümü hatırlamıyorsa öyle sizin dediğiniz gibi öyle çok medh edilecek bir adam değil yani demişler. Efendimiz öyle buyurdu. Evet. Felem yüzker zalike minhu yani miner racul yani minhu zamiri racule döner. Zalike de bu zikrul mevti. Yani demek ki o adamdan ölümü hatırladığı zikredilmedi. Yani söylenmedi. Ya Resulallah işte bu adam ölümü hatırlıyor diye söylenilmedi. Ve kâle leffaf, bazı nuskada dakkak, men eksere zikrel mevti ukrime bi selaseti eşya. Diyor kim ölümü hatırlamaya çok, çok ölümü hatırlarsa üç şey ona ikram edilir. Nedir onlar? Ta'cilu tevbeti, hemen acele tövbe eder. Yani Cenab-ı Allah daha ölmeden ona tövbe nasip eder. Ve kanaatul kalbi, kalbine kanaat verilir. Ve neşatul ibadeti, ibadete karşı böyle bir istek duyar. Ama ve men nesiyel mevte, kim ölümü unutursa, hatırlamazsa, uqibe bi selaseti eşya, üç şeyle cezalandırılır. Tesvifu tevbeti, tövbeyi ertelemek ve terku rida bil kefaf, aza kanaata rızayı terk eder. Yani aza kanaat etmez. Ve tekasulu fil ibadeti, ibadette gevşeklik gösterir, tembel olur. Fetefekker ya mağrur. Şimdi İmam Kurtubi diyor ki ey mağrur, ey mağrur olan kişi hatırla, ne hatırla? Fil mevti ve sekretihi. Ölümü hatırla, onun sekret yani şiddetini hatırla, sekeratul mevti hatırla, ve suubeti kesihi, ölümün kadehinin yani ölümü içmenin ne kadar zor olduğunu yani can vermenin ne kadar zor olduğunu hatırla. Ve meraretihi, acılığını yani ölümün acılığını hatırla. Feya lil mevti min vaadin ma estakahu. Evet.
Şimdi burada feyalil mevti, burada bir şey var. Bir taaccüp var. Diyor ki yani ölümün diyor gelmesi ne kadar doğru bir şeydir. Yani ma estakahu, ne kadar doğrudur yani. Çünkü hani herkes ölecek ya. Yani bu doğrudur. Bunda kurtuluş yok. Yani diyor ey ölüm, senin vaadin ne kadar doğrudur yani. Ve min hakimin ma a'dalehu. Ey ölüm, sen ne kadar adil bir hakimsin yani. Hiç ayrım yapmazsın. Zengin fakir değil mi? Yaşlı genç. Ayrım yapmadan herkesin canını alırsın yani. Evet, çünkü ölümün gelmesi haktır, doğrudur. Ya ne kadar doğru bir şeydir yani, bir vaattır ölümün gelmesi. Ve ölüm ne kadar adil bir hakimdir. Yani kimse arasında ayrım yapmıyor. Ve kefa bil mevti mukrihan lil kulub. Evet. Ölümün kalpleri böyle yaralaması kafidir yani. Yani insanın kalbini rahatsız etmesi, yaralaması yeter. Ve mubken lil uyun, gözleri ağlatması yeter. Ve mufarrikan li cemaati, toplulukları böyle ayırması, birbirinden ayırması ne yeter, kafidir. Ve hadimen lil lezzat, lezzetleri yok etmesi kafidir yani ölüm için. Ve kati'an lil umniyat, temennileri, emelleri kesmeye kafidir. Yani insan ölümü hatırlarsa uzun emeller peşinde koşmaz, hayaller peşinde koşmaz. Fehella tefekkerte yebne Adem. Ey Adem oğlu diyor, sen tefekkür etmez misin fi yevmi mesra'ike, ölüm anını yani öleceğin zamanı hatırlamaz mısın? Ve intikalike min mevdi'ike, ve bu bulunduğun durumdan intikalini, yani şu dünya hayatından intikalini tefekkür etmez misin? Yani seni evinden alacaklar, mezara, kabire götürecekler. Ve iza nuqilte min sa'atin ila diqin. Evet. 9 ne demiş? Bu iza olmayacak, iz olacak, daha güzeldir. Zaten dört nüshada var. İz. Ya bu bir sanki illettir. İz nuqilte min sa'atin ila diqin. Nasıl yani sen bir yani intikal mevdiike, yani sen konumundan intikal edeceksin. Ne demek? Yani iz nuqilte min sa'atin ila diqin. Genişlik anından sıkıntılı bir yere nakledileceksin. Dünyada saraylarda, köşklerde yaşıyorsun ama kabire nakledileceksin. Bu iz olacak. Çünkü iz oldu mu izanın cevabı yok. Ve iza nukilte bir cevabı yok. Ve iza nukilte ve haneke sahibi ve hecereke ala husadik ve uhiste min furuşke Evet. O yüzden iz olması daha güzel. Ve haneke yani ve haneke sahibi ve rafiku, senin dostların, arkadaşın sana hıyanet edecek. Yani seni tek başına bırakacak kabirde. Ve hecerekel ah ve sadik aynı manadır. Kardeşin ve arkadaşın seni terk edecek. Ve uhiste min furuşike ve gitaike ila ararin. Yani sen o güzel yataklarından ve yorganlarından alınacaksın ila ararin, o gübreli yere. Arar hani gübreyle sertleştirilmiş toprak demek. Oraya nakledileceksin yani. Ve gattuke, seni örtecekler min ba'di lini lihafike, o yumuşak yorganlarından sonra bir turabin ve mederin, seni toprak ve kerpiç ile ne yapacaklar? Kapatacaklar. Feya cami'al mal, ey mal toplayan kişi, vel müçtehidu fil bünyan, böyle binaları yükseltmek için çaba gösteren kişi, leyse leke vallahi, senin için yoktur. Kasem ederim ki min malike illel ekfan. Kefenlerden başka senin hiçbir malın yoktur. Bel hiye vallahi lil harab. O hiye bünyana gider. O binalar vallahi diyor sonu haraptır. Haraba gider. Ve zahab, yani yokluğa gider. Ve cismuke lit turabi vel meabi. Sen cismin de toprağa ve toprağa gider vel meab ahirete gider yani. Fe innellezî cema'tehu minel mal. Diyor nerede sen malı toplan kendisi için topladığın mal o yani onlar nerede yani? Hani evlatlar nerede? Fe innellezî cema'tehu minel mal. Ya da şöyle mana yaparız. Fe innellezî cema'tu minel mal. Yani o topladığın mallar nerede yani? Böyle yapalım. Cema'tehu o minel mal, o hu zamiri mala gider. Ellezi o ellezi de maldan ibarettir. Yani hu zamiri elleziye dönüyor. Ve ellezi de minel mal açıklanıyor. Yani topladığı mallar nerede? Fehella eb'adeke minel ehval. Onlar seni o sıkıntılı durumlardan uzaklaştıracak mı? Hayır. Buradaki istifham şeydir, inkar yani seni uzaklaştırmaz. Kella bazatindir. Hayır diyor. Bel tetrukuhu ile men la yahmeduke. Sen o malını seni övmeyen kişilere terk edeceksin. İlâ men la yahmeduke. Yani varislere bırakacaksın. Varislerin de seni hiçbir zaman hatırlamayacak.
Ve kadimte bi evzarin ala men la yu'ziruke. Günahlarla beraber seni mazur görmeyecek olan Yüce Allah'a ne yapacaksın? Gideceksin diyor. وَلَقَدْ أَحْسَنَ مَنْ قَالَ فِي تَأْوِيلِ قَوْلِهِ تَعَالَى وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Şu ayetin diyor tevili hakkında konuşan ne kadar güzel söylemiş. Demiş ki en nasibu el kefenu. Demiş ki buradaki nasip kefendir. Feve va'zun muttasilun bima taqaddama min kavli teala. Şu ve la tansa nasibeke mined dünya bu bir nasihattır. Bundan önceki ayetten muttasıl demek yani onunla alakalıdır. O ayet ki hangisidir? Budur. Vebtagi fîmâ âtâkallahu dârel âhirete ve lâ tensa nasibeke mined dünya. Ne demek? Utlub fîmâ âtâkallahu mined dünya ed-dârel âhirete. Cenab-ı Allah'ın sana vermiş olduğu dünya ile sen ahiret yurdunu talep et. Ki ve cennet. O da cennettir. Fe inne hakkal mu'mini diyor müminin hakkı nedir? En yasrifed dünya fîmâ yenfa'hu fil ahireti. Dünyayı ahiretinde fayda verecek şeylere harcamasıdır. La fittini vel ma'i, çamura, toprağını bina yapma değil. Ve tecebbürü vel bagi, azgınlık yapmak için değil. Ve kennem kalu, sanki şöyle demişler. La tansa enneke tetruku cemi'a malike. Yani sen bütün malını terk edeceksin, bunu unutma. İlla nasibekellezi vel kefen. Sadece kefen, senin nasip olan kefen. Bunu terk etmeyeceksin. Yani bu senin nasibin olacak yani. Demek bütün malını, mülkünü terk edeceksin. Sana kalacak olan bir kefendir, bunu unutma. Ve nahvu haza kavlu şair. Bunun benzeri şairin sözü. Nasibuke mimma tecma'u dehre kullehu ridaani tulevva fihima ve hanutu. Diyor bütün zamanlar boyunca, yani hayatın boyunca topladığın sen yani topladığından senin payın, yani hayatın boyunca topladığından payın nedir? Senin payına düşen iki kefendir ve sen tülevva sarılacaksın fihima, bu iki kefene sarılacaksın. Yani sarılacağın iki kefen ve hanut, yani sana sürülecek bir koku yani hanut. Yani sen dünyada hayatın boyunca topladığın şeylerden sana kalacak olan içinde kefenleneceğin iki izar, bir de sürüneceği, sana sürecekleri bir koku, hanut.
Ve kal ahar hiyel kanaatu la tebgi biha bedela fiha na'imu ve fiha rahatul beden. Evet. Bu hiye zamir şen yapalım. Eğer bu şiirin öncesi varsa da öncesine gider. Ama öncesini zikretmemiş. Onun ne diyor? Evet, tefsirinde Kurtubi zikretmiş. Durum nedir? El kanaatu, hiyel kanaatu diyor o kanaattır. La tebgi biha bedelen. Bu kanaata karşılık başka bir bedel isteme. Yani kanaata hiçbir şey değiştirme kanaata. Fiha naimu, o kanaata nimetler vardır. Ve fiha, o kanaata ne vardır? Rahatul beden. Beden rahat yani. İnsan kanaat ederse bedeni rahat eder yani. Bu vardır. Kanaatta nimetler vardır. Unzur diyor sen tefekkür et. Limen meleke dünya bi ecma'iha. Bütün dünyayı böyle mülk edinen kişiyi düşün. Her raha minha bi gayril kutni vel kefeni. Dür dünyadan bir kefen ve bir pamuktan başka bir şeyle gittiler mi? Gitmediler. Yani hepsini geri o malı mülkü dünyada bıraktılar. Sadece onlara kalan kefen ve pamuk. Evet, faslında kalalım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.